Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Age of Empires Mobile'da yeni başlayan arkadaşları öne geçirecek çok güzel sekiz tane bilgi vereceğim. Ee, videonun sonunda çok değerli bilgiler olacak arkadaşlar. Videonun sonuna kadar kalın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ee, anlamadığınız yer olursa, aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz bir konu olursa yorumlarda buluşabiliriz. Hemen ilk maddemizle, birinci maddemizle başlayalım arkadaşlar. En önemli şey oyunda aktif olmak. Yeni başlayan oyuncuları aktif olması çok çok değerli. Çünkü oyun başında her şeyin süresi çok daha kısa ve oyunda ne kadar aktif olsak o kadar hızlı bir şekilde gelişim sağlayacağız. İlk başta en önemli maddemiz ittifaka girmek ve aktif bir ittifaka girmek arkadaşlar. Kalabalık ve aktif bir ittifaka girersek binaları hızlandırırken yardım etme butonuna bastıkları için binalarımız çok daha hızlı gelişecek. İkinci olarak da ittifaktaki üyelerimizin aldığı paketlerden hem ödüller alacağız hem de yaptığı eylemlerden dolayı buraya ödüller düşecek. Onları toplayacağız. Oyun başında bu sandık ödüllerini alacağız. Ve gerçekten oyun başında bunlar, bu ödüller bizi inanılmaz bir şekilde ileriye taşıyor. İlk başta küçük küçük duruyor ama sürekli sürekli bunlar biriktiğinde çantamızda çok güzel bir birikimimiz olacak. İkinci maddeye hemen gidiyorum. Burada keşif kısmımız var. Buradaki keşif kısmını oyun başında insanlar çok fazla zam- zaman ayırmıyor ya da çok önemsemiyorlar ama burası çok değerli arkadaşlar. Buradaki kesinlikle enerjilerinizi kullanıp bu keşifleri tamamlayın. Ee, asla bırakmayın. Buradan çok güzel ödüller alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı kısımda ödüller var. Burayı asla ihmal etmeyin. Üçüncü olarak, üçüncü maddemiz direkt günlük görevler. Günlük görevleri her gün kesinlikle tamamlayın arkadaşlar. Buradaki sandık ödüllerini alın. Bedavadan oyun bize sürekli bu tarz ödüller verecek. Ve bunlar günlük sıfırlandığı için inanılmaz bir şekilde bizi öne taşıyacak. Yapmayan oyunculara karşı. O yüzden bunları yapmayı ihmal etmeyin. Dördüncü maddemiz, enerjilerimizi sürekli biriktireceğiz, kullanmayacağız. Günün sonuna doğru bunların hepsini kullanacağız. Elimizde hiçbir şekilde enerji kalmayacak. Barbarları keseceğiz. Yatmadan önce burası sıfır olacak. İşte enerjilerimizi e, keşifte kullanacağız. Daha sonra elimizde gecenin sonuna doğru kalırsa barbarlarda kullanacağız. Özel etkinliklerde barbar keserek oralarda çok daha güzel ödüller alabilirsiniz. Asla şurada günde bize bir tane de bedava şey veriyor. Bunu alıp ve kullanmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Hemen beşinci maddemize gelelim. beşinci maddemizde burada hemen sefer var. Sefer görevleri. Arkadaşlar bunlar da günlük ve bazıları haftalık yenileniyor. Örnek veriyorum işte savaş alanı gazisi. Her yerden ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar buralardan. Hemen şurayı atlıyorum.
Evet. Şuradaki mesela sandığı direkt aldığımızda bir sürü kaynak ve kahraman T P'si kazanabiliyoruz. Bunları ihmal etmeyin. Burada gidebildiğiniz kadar, ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyin. Belli bir yerden sonra sıfırlanacak zaten. Sürekli maksimum ödülleri almaya çalışın. Aynı şekilde burada adı taktikleri, hikaye, arena var. Her yerden ödül alma şansınız var arkadaşlar. Aktif olun ve sefer kısmını sürekli ve düzenli bir şekilde kesinlikle yapın. Ee, altıncı maddemize geçiyorum. Ve en önemli maddelerden kesinlikle bir tanesi. Etkinlik takvimimiz var arkadaşlar. Etkinlik takvimini sürekli olarak inceleyin. Sürekli olarak oyuna yeni gelecek etkinliklerden haberiniz olsun. Tarihlerine bakın, ödüllerine bakın. Ee, o etkinliklerde neler yapacağınızı araştırın. Her zaman etkinliklere hazırlıklı olmak sizi diğer oyunculardan bir adım öne taşıyacaktır. Çünkü bu tarz oyunlarda sürekli oyuna yeni şeyler eklenecek. Yeni etkinlikler gelecek. O etkinliklere karşı hazırlıklı olursanız ve ne yapacağınızı bilirseniz diğer oyunculara kesinlikle, diğer oyunculara karşı kesinlikle önde olacaksınız ve sizi bir değil birkaç adım öne geçirecek. O yüzden etkinlik takvimini kesinlikle takip edin. Gelecek etkinliklere de hazır olun. Ee, yedinci maddemize geliyoruz. Birikim yapmak. Bu tarz mobil oyunlarda özellikle pay to win, yani para kazanarak, e, bir şeyler elde edebileceğiniz, savaşlar kazanabileceğiniz oyunlarda en değerli şey kesinlikle birikim yapmaktır arkadaşlar. E, bu tarz oyunlarda bazı özel etkinlikler geliyor. O özel etkinliklerde çok güzel bir birikimle eğer oynarsanız, e, belki binlerce dolarlık ödüller alabilirsiniz. Ya şu ana kadar on on beş tane mobil oyun oynamışımdır. Hangi oyunu oynarsam oynayayım kesinlikle hiçbir şeyimi boşa kullanmıyorum. Önemli olan bu sol üstteki gücümüzün artması değil. Çantamızda zaten malzemelerimiz olduğu sürece gücümüzü her zaman arttırabiliriz. Önemli olan etkinliklerde puanlar alarak gücümüzü arttırabilmek. Bir yandan gücümüzü arttıracağız, bir yandan da bir etkinlikte görev tamamlayacağız. Hem ödül alacağız hem gücümüz artacak. Eğer bir etkinlikte birinci olabiliyorsak inanılmaz bir şekilde güçleneceğiz zaten. Bir yandan da normal askeri gücümüz artmış olacak. O yüzden kesinlikle birikim yapacağız. Birikim yaparken özellikle oyun başında insanlar hızlı bir şekilde gelişmek için hızlandırmalarını hızlı bir şekilde kullanıyorlar. Asker basıyorlar, araştırmayı geliştiriyorlar, binalarını hızlıca yükseltmeye çalışıyorlar ama zaten kendi seyrinde yavaş yavaş bunlar gelişecek şeyler arkadaşlar. Hiçbir şekilde acele etmenize gerek yok. Bu oyunlar sizin bir aylık ya da on beş yirmi günlük oynayacağınız bir oyun türü değil. Bu oyunu belki bir sene oynayacaksınız, belki iki üç sene oynayacaksınız. O yüzden kesinlikle hepsi çantanızda kalsın. Çok güzel etkinlikler karşınıza çıkacak. O etkinliklerde basıp para yatıran oyuncuların bile önüne rahat bir şekilde geçebilirsiniz.
Son maddem sekizinci maddemize geçiyorum. Bu da oyundaki en önemli, en değerli şeylerden biri. Araştırma merkezi, yani üniversite. Üniversitede nasıl gelişmeliyiz? Arkadaşlar oyun başında bence kesinlikle T dörde dördüncü seviye birlik askerlere kadar gidin. Mesela ben burada okçu oynadığım için oyun başında hızlı bir şekilde okçuyu aldım. Diğerlerini de alacağım. Burada hemen buradaki ekonomi kısmına dönüyorum. Burada ilk başta bizim için önemli olan araştırma hızı bir, inşaat hızı bir. Daha sonra arkadaşlar inşaat hızı iki ve araştırma hızı iki. Bu ikisini aldıktan sonra tekrardan savaşa dönüp askerlerinizi en yüksek seviyeye çıkarıp bu şekilde güçlenebilirsiniz. Oyun başında bunu neden söylüyorum? E, oyun başına gelen etkinliklerde geri kalmak istemezsiniz. Çünkü seferde, keşifte ya da diğer oyuna gelen ittifakla birlikte keseceğiniz etkinliklerde güçlü olmanız gerekiyor. O yüzden dördüncü seviye birliklere gitmek biraz daha kolaydır. Ama ilerleyen aşamalarda her birinin istediği kaynak ve hızlandırma inanılmaz bir şekilde artacak. Ve buradaki ekonomiden ne kadar çok araştırma hızı alırsanız, örnek veriyorum otuz günde yapacağınız bir araştırmayı yirmi beş güne, işte elli günde yapacağınız bir araştırmayı neredeyse kırk güne kadar düşürebileceksiniz ve bu size inanılmaz bir şekilde, e, hızlandırma tasarrufu sağlayacaktır. O yüzden kesinlikle bu dediğim şekilde yapın ya da farklı bir yöntem biliyorsanız yorumlarda bizimle paylaşarak arkadaşları bilgilendirebilirsiniz. sekiz madde bu kadardı arkadaşlar. Aktif olmaya çalışın. Umarım faydalı olmuştur bu video. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.